Yazıyoruz? Güzelce yaz.
3.
Üçleri. Hadi bakalım güzel yaz ama. Küçük yaz, küçük yaz. Çok büyük oldu, olmadı. Hiç sevmedim ben onu. Hani silgi nerede? He? Hani silgi?
Sil. Tamam.
Ha. Al bakalım silgiyi. Böyle güzel güzel yazacak. Ha şunu bakalım şuradan sil bakayım. Dur. Hadi şunu üçü güzelce yaz şimdi bakayım şuraya. Küçük. Küçük olsun. Ha, çok büyük değil. Ha. Olmadı ama neyse bakalım. Hadi. Hemen unutmuşsun bile ya.
Dur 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 dur. Şöyle.
Küçük olacak. Küçük olacak diyorum, sen büyük yapıyorsun. Ha tamam, aferin. Bak şimdi oldu işte. Şimdi hangilerini yazdık? Bu
2, 1, 2.
Ha, 1, 2. Şimdi hangisini yazacağız? 3'ü. Ondan sonra 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar yazacağız.
4, 5, 6, 7, 8, 9,
10'a kadarına.
10.
Tamam hadi at, yeter. Tamam.
Çekme.
Nere?